Felsefe tarihi, insanın dünyayı, varlığı, bilgiyi, ahlakı ve diğer temel meseleleri anlamaya yönelik düşünsel çabalarının gelişimini inceler. Geçmişten günümüze kadar önemli felsefi dönemler ve akımlar şu şekilde özetlenebilir. birinci. Antik Yunan felsefesi, M altıncı. M dördüncü yüzyıl. Antik Yunan, Batı felsefesinin temelini atmış ve birçok önemli filozof yetiştirmiştir. Sokrat, M dört yüz yetmiş üç yüz doksan dokuz ahlaki sorgulamalarla tanınır. Bilmemek en yüksek bilgidir diyerek sorgulayıcı bir felsefe geliştirdi. Platon, M dört yüz yirmi sekiz üç yüz kırk sekiz idealizm anlayışını geliştirmiştir. Efsanevi mağara alegorisi ile bilinir. Aristoteles, M üç yüz seksen dört üç yüz yirmi iki mantık, etik, metafizik ve politika gibi pek çok alanda eserler bırakmıştır. Realist bir felsefe geliştirmiştir. İkinci Helenistik dönem felsefesi, M üçüncü yüzyıl, M S üçüncü yüzyıl. Aristoteles'ten sonra, bireyin iç huzurunu bulma çabası ön plana çıkmıştır. Stoacılık, Zenon, Epiktetos doğa yasalarıyla uyumlu yaşamı savunur. Duygusal dengeyi ön planda tutar. Epikürcülük, Epikür hedonizmi savunur. Haz ve acıların nasıl yönetileceği üzerine düşünceler geliştirir. Üçüncü Orta Çağ felsefesi, beşinci. on beşinci yüzyıl. Orta Çağ, Hristiyanlık, İslam ve Yahudi düşüncesiyle şekillenmiştir. Augustinus, Hristiyan felsefesi üzerine çalışmış, Tanrı'nın varlığına dair argümanlar geliştirmiştir. Aquinas, Thomas Aquinas, İslam filozoflarından Aristoteles'in eserlerini İslam ve Hristiyan düşüncesine entegre etmeye çalışmıştır. İslam felsefesi, İbn Sina, Farabi, İbn Rüşd mantık, metafizik ve bilimsel düşünceye katkı sağlamışlardır. Dördüncü Rönesans ve erken modern felsefe, on dördüncü on yedinci yüzyıl. Orta Çağ'dan sonra gelen Rönesans, insanın akıl ve bilim yoluyla evreni anlamaya yönelik çabalarını yoğunlaştırdı. Descartes, René Descartes, düşünüyorum, öyleyse varım diyerek modern felsefenin temellerini atmıştır. Bacon ve Hobbes, deneysel yöntemi savunmuşlar, bilimsel düşüncenin önünü açmışlardır. Beşinci Aydınlanma felsefesi, on sekizinci yüzyıl. Aydınlanma dönemi, akıl ve bilimle insanın özgürlüğünü savunmuştur. Voltaire, Rousseau, Kant, bireysel özgürlük, demokrasi ve bilimsel düşüncenin önemi üzerinde durmuşlardır. Kant, aydınlanma nedir sorusuna, insanın kendi aklını kullanarak karanlıktan çıkması gerektiğini savunarak yanıt vermiştir. altıncı on dokuzuncu Yüzyıl felsefesi. Yüzyıl, idealizm ve pozitivizm gibi felsefi akımların yükseldiği bir dönemdir. Hegel, tarihin bir akışa sahip olduğunu, zıtların bir araya gelerek geliştiğini savunmuş, diyalektik yöntemi geliştirmiştir. Schopenhauer, irade ve acı üzerine felsefi bir bakış geliştirmiştir. Mari, tarihsel materyalizmle toplumların ekonomik yapılarının ve sınıf çatışmalarının önemini vurgulamıştır. Nietzsche, Tanrı'nın öldüğünü söyleyerek bireysel özgürlüğün, gücün ve değerlerin sorgulanması gerektiğini savunmuştur. yedinci yirminci Yüzyıl felsefesi. Yüzyıl, analitik felsefe ve kıta felsefesi gibi farklı akımların etkili olduğu bir dönemdir. Pragmatizm, Peirce, James, Dewey pratik sonuçların önemini vurgulamıştır. Fenomenoloji, Husserl, Heidegger insan bilincinin yapısını anlamaya yönelik çalışmalar yapmıştır. Egzistansiyalizm, Sartre, Camus varoluşun anlamını, özgürlüğü ve insanın yalnızlığını tartışmışlardır. Postmodernizm, Foucault, Derrida geleneksel anlatıların ve büyük anlatıların sorgulanması gerektiğini savunmuşlardır. sekizinci. Günümüz felsefesi. Günümüzde felsefe, çeşitli alt dallarda ve disiplinlerde ilerlemeye devam etmektedir. Yeni analitik felsefe, dil, mantık ve epistemoloji üzerinde yoğunlaşmaktadır. Çevre felsefesi, doğa ve çevreyle ilgili etik ve metafizik sorunlar üzerine düşünülmektedir. Biyoteknoloji ve yapay zeka felsefesi, teknolojik gelişmelerin etik ve ontolojik sorunlarını ele almaktadır. Felsefe, tarihsel süreçte sürekli değişen, şekillenen bir alan olmuş, farklı zaman dilimlerinde insanların varlık, bilgi, etik, ahlak gibi temel sorunlara verdiği yanıtlar çeşitlenmiştir. Bu tarihsel süreç, düşünsel birikimle günümüze kadar ulaşmıştır.